Sayın Tenis Federasyonu Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri, Ankara Tenis Akademisi Yönetim Kurulu üyeleri, sayın konuklar ve eğitimciler, değerli sporcular ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün Mesut Polat bu programa katılmak üzere İzmir'den geldiler. Kendilerine tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Sayın LÖSEV Yönetim Kurulu Başkanımız, Sayın Türkiye Tenis Federasyonu Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın Ankara Tenis Değerli sporcularımız ve spor sevenlerimiz, değerli yönetici ve eğitimciler, basınımızın değerli mensupları ve sevgili öğrencileri ile bir, iki ve üçüncü sınıf öğrencilerimiz eğitim görmektedir. Öğrencilerimizin ihtiyaçları olan bize ayda iki yüz elli Türk Lirası eğitim bursu eğitim veren bir okul olacağız. Eğitime baş dersleri öğrencilerimizin en çok sevdiği ders olmuştur. Antrenörlerimizin sevecen, hoşgörülü olması, okul kurallarına uyması, titiz ve disiplinli ders anlayışı Ceco, Devran Bektaş Ünal ve Zeynep Hanım'a teşekkür ediyorum. Ayrıca ikinci teşekkürümüz
Sayın Genel Müdürümüzün konuşmasından dolayı teşekkür ederim. Sayın Doktor Üstün Ezer'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Biliyorsunuz kanserin önlenmesinde artık hareketli yaşam ve sporun çok büyük yeri olduğu açıklandı. Bütün bilim adamları diyor ki sağlıklı yaşamak bir yana ama kanser olmamak için, lösemi olmamak için spor yapın diyorlar. Ee, ve Sağlıklı bir spor yapmakla da beslenmeyi de yanına katarsak yüzde kırk oranında kanserden korunabilirsiniz diyorlar. Onun için tenis belki her yerde yapamıyoruz ama en azından okulumuzda yapıyoruz.
Ee, bizim sporumuz yedi yaşında, altı yaşında başlayıp doksan yaşına kadar yapılabilecek bir spor. Yani insanın ömrü boyunca yapılabilecek ender sporlardan bir tanesi. Bu sporu e, her zeminde, her satıhta yapabilmek mümkün. E, bunu e, arkadaşlarım çok iyi biliyorlar. E, ille e, büyük sahalara, büyük alanlara ihtiyaç yok. Bir de bizim sporumuzun çok değişik e, bir de e, insan kişiliğini geliştiren farklı bir olgusu var. Birey olarak karşılıklı birebir oynadığınız zaman karşınızdaki rakibinizi yenebilmek için e, mutlaka kişiliğinizi geliştiriyorsunuz. Sürekli karşınızda bir rakip var. Yani takım sporlarından biraz daha farklı, bireye yönelik bir spor. E, bu nedenle e, sizlere ömrünüz boyunca sağlıklı yaşamak için başkanımız söylediği gibi sizin hep yanınızda olabilecek bir spor. Biz bu sporu sizlere tanıştırmaktan korkunç derecede mutluluk duyuyoruz. Ee, benim en büyük mutluluklarımdan bir tanesi e, Ankara Tenis Akademisi'nin böyle bir girişimle bu işi başlatmış olması. Ee, biz de Türkiye Tenis Federasyonu adına sizleri kucaklamaktan korkunç zevk alıyoruz. Ee, bu aktivitemizin sadece burada kalmaması, hatta az önce başkanla konuştum, İstanbul'da, İzmir'de de şubeler varmış. Onlarla da beraber Türkiye satına genişletmek için elimizden gelen her türlü çabayı yapacağız. Bu girişimde katkısı bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ankara Tenis Akademisi adına Sayın Ali Ercan Atmaca ve Sayın Okan Yunalmışer'i davet ediyorum ve teşekkür belgesini yine başkanımızdan rica ediyorum. Çok teşekkür ederiz. Aldığımız duyuma göre
Teşekkür ederim. Ankara Tenis Akademisi'ne de
ayrıca Ankara Tenis Akademisi'ne de çok teşekkür Teşekkür ediyoruz ve belgelerini
evet, Bu görevlerinden dolayı
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi de sanırım öğrencilerimizin sabırsızlıkla beklediği Enes Han, Merve Yılmaz ve Ceren Bütün'ü sahneye davet ediyorum.
Oo. Gel bakalım böyle bu tarafa doğru gelin bakalım.
Melisa, Melisa gel bakalım bu tarafa.
Şöyle sıraya dizilin. Böyle sıraya dizilin. Aferin.
Bu şekilde sıraya.
Herkes duvara çizebilir mi bebeğim? Alanlar duvara çizsin. Sizden bunları da takdim etmenizi rica etsek. Dur çocuğum, siz bunları takdim edersiniz. Siz de şöyle dönün bakalım. Şöyle dönün, görsünler sizi. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Şimdi de Ankara Zaman Ankara Tenis Akademisi Yönetim Kurulu üyesi Sayın Saruhan Sarıoğlu'nu davet ediyorum. Melike Özüpek, Umut Kılıç ve Metin Gökgöl'ü sahneye davet ediyorum.
Şöyle koyalım. Böyle daha güzelleşirsin. Bu kimin? Umut. Çok güzelmiş Umut. Güle güle kullan. Sağlıkla kullan. Bu da Metin. Güle güle kullan Metin'ciğim.
Üyelerinden. Ve ikinci sınıf öğrencilerimizden Mehmet Akif Keleş, Tuğba İnal, Eda Nur Sert ve Sinan Genç.
Gelin bakın böyle sıralanın bakalım şöyle bir. Gel böyle. Bir, iki, üç. Mehmet Akif'in,
Hepsini taşıyabilecek misin? Güle güle
Tuğba'nın,
Tuğba, sen miydin Tuğba'cığım? Al canım. Hadi güzel.
Eda'nın,
Eda Nur. Ha? Al canım.
bu da Sinan Hanım.
Sinan.
Sinan Hanım bakalım. Kay bakalım biraz böyle. Kay bakalım.
Beyazıt Anbar'a çok teşekkür ediyoruz.
Aferin. Sağ olun.
Mizgin Sezgin, Hasan Hüseyin Bülbül ve Sebahattin Bülbül'ü sahneye davet ediyoruz.
Mezgin'in.
Buyur bakalım. Bir daha geldiğimde bunu göreceğim.
Şafak'cığım hemen en duvarın üstüne geçer misin?
Tamam mı? Seni de öyle alalım.
Hasan Hüseyin'e.
Sen geriye git. Çok yakın.
Ve üçüncü sınıf öğrencilerimizden Fethiye Gizem Toprak,
Merhaba, senin adın ne?
Mehmet.
Gözdenur Taşkeş, Yusuf
Mehmet, tenis oynamayı seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Oflaz, Beldanur Bingöl, Nazmi
Nasıl oynuyorsun anlatsana.
Öğretmenim o yaptığı gibi yapıyoruz.
Ayyıldız ve Nilay Nur Tanrıkulu'yu davet ediyorum.
Tenis oynadığımız zaman.
Peki, bir, bir en çok kazanıyor musun? Ne yapıyorsun? Anlat bakalım.
Biraz kazanıyorum. Bazen kazandığım oluyor.
Oluyor. Peki senin adın ne?
Murat Kılıç.
Sen seviyor musun tenis oynamasını?
Evet.
Senin adın ne?
Melike Azifek.
Gel bakalım buraya.
Bir tane, bir tane de um Umut Özçın vardı.
Çekil.
O da, o da hastanede.
Tamam. Sen anlat bakayım nasıl oynuyorsun?
Güzel oynuyorum işte. Arada sırada düşüyorum ama topu.
Kazanıyor musun peki?
Bazen arada.
Peki sen kazanıyor musun?
Evet.
Nasıl oynuyorsun? Bir anlatsana bana.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hmm.
Son yedi öğrencimize,
Peki sen gel. Sen gel.
son yedi öğrencimize belgelerini vermek üzere
Senin adın ne?
Ceren Bütün.
Peki sen nasıl oynuyorsun?
Ankara Tenis Akademisi Yönetim Kurulu üyesi Aslı
Güzel oynuyor musun?
Evet.
İnanmışer'i tekrar sahneye davet ediyorum.
Kazanıyor musun peki?
Evet.
Oynarken neler hissediyorsun?
O zaman
Nelere dikkat ediyorsun?
Devran Bey'i davet edelim.
Top vurmaya, tenis tutmaya.
Ve öğrencilerimizden Sena
Peki sen? Senin adın ne?
Enes Han.
Kulaçoğlu, Ufuk Sarıbey, Bahrican
Peki Enes sen nasıl oynuyorsun?
Böyle raketi tutuyoruz.
Özüpek, Sümeyye Ünlüeloğlu, Medine Oğlakçı, Nihat Tombak ve Emine, Emine
Karşıdaki öğretmenimiz topu atıyor. O topu tutamazsa kaybediyoruz.
Peki sen kazanıyor musun?
Nisanur Uğur'u davet ediyorum.
Evet, rekorum yirmi oldu.
Aferin sana. Senin adın ne?
Melisa.
Peki Melisa sen nasıl oynuyorsun?
İdare eder.
Yoruluyor musun oynarken?
Evet.
Peki kazanıyor musun?
Hmm, bazen.
En çok kim birinci oluyor burada? En çok kazanan kim?
Herkes.
İkiniz. Senin adın ne?
Furkan.
Sen nasıl oynuyorsun Furkan?
Güzel.
Anlat bakalım nelere dikkat ediyorsun oynarken?
Şey neydi? Neydi? Hakkımız var. Dört top hakkımız var. Neydi? Onlarla öğretmeni atıyoruz. Bir de yani hızlı atmıyoruz. Yavaş atıyoruz. Yoksa birilerine değer diye.
Peki. Seni kutluyorum o zaman. Bir turnuvada olsa Türkiye adına oynamak ister misin? Sen oynamak ister misin? Senin adın ne? Sen ne söyleyeceksin?
Mehmet Akif Teles.
Peki sen nasıl oynuyorsun?
İyi.
Peki kazanınca ne diye bağırıyorsunuz? LÖSEV diye mi bağırıyorsunuz?
Ödüllerini yarın vereceğiz.
Yaşasın. Ne diyorsunuz?
Bir şey demiyoruz.
Hadi ya. Sen?
Bugüne özgü programımızın sonunda LÖSEV'e
Biz LÖSEV diye bağırıyoruz.
Heh.
gelerek ve destek vererek
Hasan'ı sevgili.
Hadi bağırın o zaman.
bizleri onurlandıran tüm konuklarımıza
Çok
Tamam.
teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Kimi unuttuk?
Beni.
Peki seni unuttuk.
Bir başka etkinlikte buluşmak dileğiyle.
Sen anlat bakayım. Adın ne?
Metin.
Ha?
Metin.
Metin nasıl oynuyorsun? Anlatsana.
Başkanımızı, antrenörlerimizi ve eğitimcilerimizi, öğrencilerimizle beraber fotoğraf çektirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Bir, birazcık tenis öğretmenime bir, bir ıslattım, tutamadı topu.
Buyurun efendim.
İyi oynuyorum biraz.
Kazanıyor musun peki?
Aa,
Seni tanıyalım. Sen nasıl oynuyorsun?
ben iyi oynuyorum. Ama arada sırada kaybediyorum.
Aferin.
Kaybediyorum.
Kaybediyorsun. Kazanıyor musun peki? Tamam, aferin size. Hadi geçin. Üstün belli bir görüntü alalım. Hadi geçin.
Cimbomlular çok gülsün. Fenerler daha çok.
Hadi çocuklar raketlerinizi bir kaldırın da sallayın.
Raketler nerede? Kaldırabilirsin.
Hello, topu
Öğretmenim.
Kaldırmayın o kadar.
Her şey elimde kaldı.
Biraz indir öyle yap.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Selamun aleyküm. Evet. Aferin. Hadi bir daha yap. Aferin.
Ben kısaca böyle vuruyorum.
Tamam. Gel bir daha konuşalım. Tamam. Nasıl vuruyorsun bir anlat. Gel bakalım.
İyi, güzel.
Kazanıyor musun?
Bazen kazanıyorum.
Hadi bize bir göster nasıl vuruyorsun. Raketini al.
Şöyle, önce şöyle duruyorum. Sonra atıyorum. Öyle.
Tamam. Peki sen nasıl vuruyorsun?
Öğretmenim, ben şöyle vuruyordum.
Hı. Aa, ayakta öyle oluyormuş. Bak ayakta bir şey oluyormuş.
Öyle.
<laughs> Çok güzel.
Ee, yapamıyorum. Rekorun kaç senin?
Hocamızı da alalım mı?
Yüz bin. On bin.
Buyurun.
Yüz bin yok mu?
Nasıl yapalım?
Aa, nasıl
Hepsi çok şirinler, hepsi çok hayat dolular. Bundan ben e, bütün öğrencilerim olduğu gibi buradaki öğrencilerimle de çok e, mutlu oluyorum. Çok sevindiriyorlar. Her hareketleri, her kelimeleri hayat dolu. E, valla ben çok mutluyum. Çok sevinçliyim onlarla beraber olmaktan. Yani onlar da aynı şeyi düşünüyorlarsa ne mutlu bize. E, hayat boyu spor yapması lazım bütün insanların. E, LÖSEV İlköğretim Okulu veya herhangi bir ilköğretim okulu veya herhangi bir e, hayatın başka yerinde hiç fark etmez. E, bu çocuklarla da bir şekilde sporun bir yerinden elli, ellerinden tutabiliyorsak eğer ne mutlu bizlere.
En çok neden keyif alıyorlar?
Ee, en çok e, oyun oynamaktan zevk alıyorlar. Zaten e, daha çok tenis dersi gibi değil. Daha tenis oynuyoruz tamam ama biraz daha beden eğitimi e, dersi şeklinde geçirmeye çalışıyoruz bu işi. E, zaten hani yaşları gereği bu çocuklar e, tenis, basketbol, futbol değil biz oyun oynuyoruz diyorlar ve öyle yaklaşıyorlar olaya. E, en çok beraber e, bir şeyler yapmaktan, özellikle fiziksel aktivite, enerjilerini bir yere sarf edecek şeyler yaptık, yapmaktan hoşlanıyorlar. Biz de ona göre e, antrenman e, planlaması, programlaması yapıyoruz. E, en çok da e, davul zurna bir iki üç diye bir oyunumuz var. Ona deli oluyorlar. Yani buyurun.
Peki azıcık bize onu beraber yapabilir miyiz? Mümkün mü burada?
Davul zurna bir iki üç oyunu mu? Ee, hazır mıyız? O zaman başlıyoruz davul zurna bir iki üçe. Hazır, başladı. Kandırdım, gördüm, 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 hemen arkaya. Dikkat edin, ben kandırıkçıyım, kandırırım sizi, kanmayın. Evet, gerçekten başlıyoruz. Davul zurna bir iki üç. Hop. Bakayım gülen var mıymış? Gülen de gidiyor biliyorsunuz değil mi? Ha. Hop. Kandırıkçıyım, dikkatli olun. Davul zurna bir iki üç. Hop. Hayır. Yoksa gördüm Melisa, Melike oynadı, Melike hemen gidiyorsun. Tamam, tamam. Evet. İlk dokunan şampiyon olur, dikkatli olun. Bana ilk kim dokunursa o şampiyon olacak ama güleni görüyor muyum? Bakalım bir. Davul zurna bir iki üç. Evet ve, ve şampiyon Melisa'yı alkışlıyoruz. Bir de herkesi alkışlıyoruz. Herkes de çok güzel oynadı. Bravo herkese. Melisa çak bakalım. Çak bakalım. Aferin fıstığım benim. Sen de çak. Herkese aferin. Bravo size.
Merhaba. Abi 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 abi. Ben tenis oynadım. Ben tenis oynayalım mı? Ne? Tenis. Ne? Tenis oynayalım. Ya ne yapıyorsun? Tenis oynayalım.